Merhaba arkadaşlar. A grubu araçlar için L parkı ben size yaptıracağım. Evet. Burada duralım kızım şimdi. Durduk. Yapan araç var. Burada amaç şu iki tane sarı çizgi var kaldırımın yanında. O iki tane sarı çizgiye göre aracımızın tekerleğini, yani sağ iki tekerleğini ayarlamamız lazım. Mesela bu aracın girişi yanlış. Böyle bir girişte tam sağ yaparsa soldaki dubalara vurur. Hatalı girdi çünkü. Burada ne yapıyoruz? Şu sağdaki koyu sarı çizgiye yakın olacak şekilde aracımızı yanaştırmamız lazım. Ondan dolayı girerken buna dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki şu anda araç olduğu için sizin önünüze gelecek boyalar vardı orada, beyaz boya. Onu göremiyorsunuz. Birazdan bu araba yaptıktan sonra onu ben size anlatmaya çalışacağım. Evet, şu anda bak oradaki sarı boyalar ve beyaz boyalı var. Tam önünüze, şu vaziyette önünüze gelecek şekilde giriyorsunuz buraya girerken. Sağ sinyalimiz yanıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Evet. Şu sarı boya ve beyaz boya sizin önünüze gelecek şekilde girerseniz tekerleğiniz şu koyu sarı çizgiye yakın olmuş olur. Şu vaziyette. Oldu mu gençler? Bunu unutmayalım lütfen. Durduk. Evet, biz indik. Yani biz derken direksiyon hocası ve komisyon üyesi burada iniyor. Düz geri geliyoruz. Önce şu sağ arka tekerleğinizi, o yerdeki dört tane sarı çizgi var dikine. Bu çizgilerin tam orta denk getirmeye çalışın. Buraya yol eğimli bak. Yolun eğimine göre pedal kullanın. Frenden ayağı çektiği zaman araba kaymaya başlar. Ayak, ayak debriyajı dursun. Getirdik, durduk. Şimdi soldaki dubalara bakalım. bir, iki, üçüncü duba. Nereye geldi? Aynanın hizasına geldi. Şöyle göstereyim ben size yandan. Aynanın hizasına gelecek. Oldu mu gençler? Tam burada tam sağ yapıyoruz şimdi. Direksiyonu tam sağ demek, direksiyonu sağ kıvırmak demek. Şu sağ alt aynadan köşedeki dubaya bakın önce. Dubaya değiyor mu değmiyor mu diye. Evet, kurtardık. Şimdi geliyoruz. Evet. Aracın düzelene kadar geliyoruz. Bu durumda şu ayna kaldırımla hizada olan dubaya gelecek. Geldi. Evet. Bir buçuk tur çevirdik. Sağ sinyalimizi yakıyoruz yine. Bak burada yol eğimli. E, hafiften debriyaj. Yolun eğimine göre pedal. Ve düz geri geliyoruz. Yine ikinci duba. Aynanın hizasına gelene kadar geldik, durduk. Bu durumda şu soldaki levha ve şu dur levhası omzumuza gelmiş oldu. Durdunuz, hemen boşalıyorsunuz. Tamam diyorsunuz yanındaki sınav başkanına. O da soruyor arkadaşlar tamam mı diye. Tamam çıksın diyorlar. L parkta da geri geri gelirken ileri gitme hakkınız yok. Çıkarken istediğiniz kadar hakkınız var. Önce aynayı şu dubaya göre ayarlayın.
Evet, durduk. Eğer ki kaçırırsanız geri gelebilirsiniz. Neden? Çıkarken istediğiniz kadar hakkınız vardı. Oldu mu? Şu dubalara vurmaması için. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Direksiyon sağa kıvırdık ve sağ sinyalimiz yanık vaziyette çıkıyoruz. Şu dubaya dikkat edin. Vuracak gibi olsa durun, geri gelin. Acele etmeyin. Evet. Evet. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Burada duruyoruz. Durduk. Evet. Sağ sinyalimiz yandı. Burada sınav komisyon üyesi ve direksiyon hocasını alıyorsunuz. Sol sinyale kalkış yapıyorsunuz. Evet. Sinyaller önemli. Sinyali vermezseniz direkt sınavda kalırsınız. Kırmızı kart çünkü. Evet. Şimdi sağ sinyalle eğimli yola çıkıyoruz. Neden? Çünkü A grubu araçların L park yeri eğimli yola yakın olduğu için bu şekilde işlem yapıyoruz. Evet. Yokuş kalkışta kaldırım kenarı ile çizgi arasında olacak şu sağ iki tekerlek. Yani sağınızda bir motosiklet bile geçmemesi lazım. Burada duruyoruz şimdi. Size dur dediler. Üç dolu direkt. Şuradaki eğimli yol başlangıç levhası arasında size dur dediler. Durduk. Freni boşa aldık. otuz saniye bekliyoruz burada. Neden? Yokuş kalkış destek sistemi varsa araçlarda devre dışı kalsın diye. Bekledikten sonra kalk diyorlar size. Kalk komutunu aldıktan sonra sol sinyal, yarım debriyaj, fren, gaz verin. Varsın araba hın diye bir ses gelsin. Evet. Geldi, kalktık görmüş olduğunuz gibi. Sol ayna, omuz kontrolü yaptık. En sol şeride geçiyoruz şimdi. Ki sola dönüş yapacağımız için. Evet. Dönüşlerde dönüş bitene kadar sinyal yanar. Düz yollarda ise düz yola çıktığınız anda araç tamamen düz yola girdiği anda sinyal kapanır. Burada sağdan gelen araç varsa durup yol veriyorsunuz. Yoksa direkt orta şeride geçiyorsunuz. Direkt orta şeride geçiyoruz. Evet. Geçtik ve işlemi bitirdik. Görüşmek dileğiyle.